BuminKağan. BuminKağan, Türk tarihinin dönüm noktalarından biri olan birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu olarak kabul edilir. Onun liderliğinde Türkler, uzun yıllar süren siyasi bağımlılıktan kurtularak, ilk kez Türk adıyla anılan büyük ve bağımsız bir devlet kurmuşlardır. BuminKağan ve Göktürkler hakkında elimizde bulunan kesin ve güvenilir tarihi kayıtlar, beş yüz kırk iki yılı itibarıyla başlamaktadır. Ancak bu tarih, Göktürklerin birdenbire ortaya çıktığı anlamına gelmez. Aksine, bu tarihten önce de onların siyasi, askeri ve toplumsal açıdan yavaş yavaş güçlendikleri anlaşılmaktadır. Nitekim, beş yüz seksen dört tarihine ait İşbara Kağan'ın Çin elçisine yaptığı konuşma dikkate alındığında, Göktürklerin tarih sahnesindeki varlığını beş yüz otuz dört yılına kadar geri götürmek mümkün görünmektedir. Bu durum, Göktürklerin altıncı yüzyılın başlarından itibaren Orta Asya'da dikkate alınan bir güç haline geldiklerini göstermektedir. Çin kaynakları, Göktürklerin kökenine dair bilgiler verirken, çoğu zaman efsanevi unsurlarla gerçek tarihi olayları iç içe anlatmıştır. Ancak bu kayıtlar dikkatle incelendiğinde, anlatıların temelinde Göktürklerin giderek kuvvetlenen bir siyasi yapı oluşturdukları açıkça görülür. Çin kaynaklarına göre bu dönemde Göktürklerin başında Tuvu Yabgu adlı bir lider bulunmaktaydı. Daha sonraki kayıtlarda ise Tumen isimli bir şahsiyet ön plana çıkmaktadır. Araştırmacıların büyük bir kısmı, Tuvu ile Tumen'in aynı kişi olabileceği görüşündedir. İsim farklılığının, Çin kaynaklarının Türk adlarını kendi dillerine uyarlama biçiminden kaynaklandığı düşünülmektedir. Bu lider, yani BuminKağan, halkını adım adım güçlendirmiş, askeri ve siyasi organizasyonu sağlamlaştırmış ve bağlı bulunduğu üst güce karşı koyabilecek bir seviyeye ulaştırmıştır. Bumin Kağan'ın bu süreçte en önemli başarısı, o dönemde Orta Asya'ya hakim olan Huan Huanlar karşısında elde ettiği zaferdir. Huan Huanlara bağlı bir vassal konumunda bulunan Göktürkler, Bumin Kağan'ın liderliğinde Huai Huang adlı bölgede Huan Huan kuvvetlerini mağlup etmişlerdir. Bu zaferin ardından beş yüz elli iki yılında Türk Kağanlığı, yani birinci Göktürk Devleti'nin bağımsızlığı resmen ilan edilmiştir. Böylece Türkler, ilk defa kendi adlarıyla anılan bir devleti tarih sahnesine çıkarmışlardır. Tumen adıyla bilinen bu büyük lider, Orhun yazıtlarında Bumin adıyla kaydedilmiştir. Bu kayıtlar, onun Türk tarihindeki yerini ve önemini açık bir şekilde ortaya koymaktadır. BuminKağan, yalnızca bir devlet kurucusu değil, aynı zamanda Türk siyasi geleneğinin, devlet anlayışının ve bağımsızlık düşüncesinin de temelini atan isimlerden biri olmuştur. Göktürklerin tarih sahnesine çıktıkları dönemde, henüz tam anlamıyla bağımsız olmadıkları görülmektedir.
Bu süreçte Göktürkler, Moğol asıllı Huan Huanlara vassal, yani bağlı bir topluluk konumundaydılar. Huan Huanlar başta Moğolistan coğrafyası olmak üzere, Orta Asya'nın doğu kesimlerine hakim, askeri ve siyasi bakımdan güçlü bir konfederasyon durumundaydı. Bu nedenle Göktürkler, ilk aşamada kendi siyasetlerini doğrudan belirleyebilen bir güçten ziyade, Huan Huan hakimiyetini kabul etmek zorunda kalan bir topluluk olarak varlıklarını sürdürmüşlerdir. Aynı dönemde Çin coğrafyasında da önemli siyasi değişimler yaşanıyordu. üç yüz seksen altı yılında Türk asıllı boylar tarafından kurulan Tabgaç Devleti, zamanla Budizmin etkisi altına girmiş ve bu kültürel dönüşümle birlikte giderek Çinlileşmiştir. Bu süreç sonunda devlet, Vi adını alarak varlığını devam ettirmiştir. Ancak Vi Devleti de uzun süre siyasi birliği koruyamamış ve beş yüz otuz dört yılında Doğu Vi ve Batı Vi olmak üzere iki ayrı devlete ayrılmıştır. Bu bölünme, Kuzey Çin'deki siyasi dengeleri ciddi şekilde etkilemiştir. Doğu Vi Devleti beş yüz elli yılında yıkılmış ve yerine Kuzey Çin Hanedanı kurulmuştur. Batı Vi Devleti ise beş yüz elli yedi yılında sona ermiş ve onun yerini Shu Hanedanı almıştır. Bu hanedan değişiklikleri, Çin'deki iç karışıklıkların ve güç mücadelelerinin açık bir göstergesidir. Çin bu siyasi istikrarsızlığı, Orta Asya'daki göçebe topluluklar için hem bir fırsat hem de bir tehdit oluşturmuştur. Öte yandan Batı Türkistan'da farklı bir siyasi tablo ortaya çıkmıştı. üç yüz ellili yıllarda Huan Huan hakimiyetinden kurtulan Akhunlar, Maveraünnehir ve Semerkant merkezli güçlü bir devlet kurmuşlardır. Akhun Devleti kısa sürede genişleyerek İran ve Afganistan topraklarına kadar uzanan büyük bir siyasi güç haline gelmiştir. Aynı dönemde İran coğrafyasında ise Sasani Devleti hüküm sürmekteydi. Böylece Orta Asya, Çin, İran ve Türkistan arasında oldukça karmaşık ve çok aktörlü bir siyasi yapı oluşmuştu. İşte böyle bir ortamda, yukarıda kökenleri ve gelişimi anlatılan Göktürklerin tarih sahnesine kesin ve açık bir şekilde çıkışları beş yüz kırk iki yılına tarihlenmektedir. Bu tarihe dair Çin kaynaklarında verilen bilgilere göre, Göktürkler uzun yıllar boyunca kış aylarında Vi Nehri'nin donmasından faydalanarak Çin topraklarına akınlar düzenlemişlerdir. Nehrin buz tutması doğal bir geçit oluşturarak Göktürklerin Çin içlerine ilerlemesini kolaylaştırmıştır. Bu akınlar sırasında Çin'in Sui Yuan eyaleti yağmalanmış ve Göktürklerin askeri kabiliyetleri açıkça ortaya konmuştur. Bu akınlara karşılık olarak Batı Vi Devleti, Yüven T S E adlı bir generali Göktürklere karşı görevlendirmiştir. General Yüven T S E Göktürklerin karşısına çıktığında stratejik bir hileye başvurmuş, gece boyunca ateşler yaktırarak çok büyük bir orduya sahip olduğu izlenimini vermiştir. Bu psikolojik savaş taktiği neticesinde Göktürkler karşılarında güçlü bir askeri kuvvet bulunduğunu düşünerek geri çekilmek zorunda kalmışlardır.
Bu olay, her ne kadar Göktürklerin geri adım atmasıyla sonuçlansa da, onların Çin'i tehdit edebilecek seviyede bir güç haline geldiklerini açıkça göstermesi bakımından son derece önemlidir. Bu kayıtlar, beş yüz kırk iki yılı itibarıyla Göktürklerin Çin topraklarına akın düzenleyebilecek kadar güçlü bir siyasi ve askeri yapıya ulaştıklarını açıkça göstermektedir. Bu güçlenme yalnızca askeri başarılarla sınırlı değildi. Aynı zamanda ekonomik ve demografik gelişmelerle de destekleniyordu. Nitekim bu dönemin hemen ardından Göktürklerin Kuzey Çin pazarlarında ipek ticaretine başladıkları bilinmektedir. İpek gibi son derece değerli bir ürünün ticaretinde söz sahibi olmak, onların bölgesel ekonomide artık dikkate alınan bir aktör haline geldiklerini ortaya koymaktadır. Göktürklerin bu faaliyetleri, nüfuslarının arttığını, toplumsal yapılarının güçlendiğini ve askeri teşkilatlarının daha düzenli bir hale geldiğini göstermektedir. Artık yalnızca akınlar yapan bir göçebe topluluk değil, siyasi hedefleri olan, diplomatik ilişkiler kurabilen ve ekonomik çıkarlarını koruyabilen bir güç durumundaydılar. İşte bu aşamada Göktürklerin lideri olan Bumin, en büyük hedefi olan bağımsızlık yolunda daha bilinçli ve planlı adımlar atmaya başladı. Bumin Kağan bağımsızlığa giden yolun yalnızca askeri mücadeleyle değil, resmi dış ilişkiler ve diplomasiyle de desteklenmesi gerektiğinin farkındaydı. Bu nedenle Göktürkleri uluslararası alanda tanıtacak ve meşruiyet kazandıracak adımlar atmak istiyordu. Tam bu sırada Çin'de hüküm süren Batı Wei Devleti'nden beklenmedik derecede hızlı bir karşılık geldi. Batı Wei Devleti'nin başbakanı, Türkleri ve Orta Asya'daki siyasi dengeleri yakından tanıyan Soğd asıllı bir elçiyi beş yüz kırk beş yılında Göktürklere gönderdi. Bu gelişme, Göktürkler açısından son derece önemliydi. Çünkü bu ilk defa başka bir devletin Göktürkleri muhatap alarak resmi bir elçi göndermesi anlamına geliyordu. Batı Wei Başbakanı'nın bu hamlesi aslında ileriye dönük bir siyasi yatırım niteliği taşıyordu. Nitekim söz konusu başbakan beş yüz elli yedi yılında tahtı ele geçirerek Şu Hanedanı'nı kurduğunda Göktürklerin askeri ve siyasi desteğini büyük ölçüde arkasına alacak ve bu stratejik tercihin karşılığını fazlasıyla görecektir. Göktürkler ise uzun yıllar boyunca vassal bir topluluk olarak yaşadıktan sonra ilk kez böyle bir diplomatik tanınmayla karşılaşmanın büyük bir gurur ve sevinç kaynağı olduğunu hissetmişlerdir. Kaynaklarda bu olayın Göktürkler arasında adeta bayram havasında karşılandığı ifade edilmektedir. Bu durum, onların artık kendilerini bağımsız bir devlet olma yolunda ciddi bir aşamaya gelmiş gördüklerini açıkça ortaya koymaktadır. Bumin Kağan da bu diplomatik açılıma karşılıksız kalmamış ve ertesi yıl, yani beş yüz kırk altıda Batı Wei Devleti'ne karşı elçi göndermiştir. Gönderilen elçilik heyetiyle birlikte Göktürk ülkesinde yetişen çeşitli ürünler hediye edilmiş.
Böylece milletler arası ilişkilerde karşılıklı saygıya dayalı bir temas kurulmuştur. Bu adım, Göktürklerin diplomasi sahnesinde attıkları en ileri ve en bilinçli hamlelerden biri olmuş. Bağımsızlık yolunda askeri güç kadar, siyasetinde ne denli önemli olduğunu göstermiştir.